İçinden nasıl geliyorsa.
Merhaba, iyi akşamlar. Size düşüncelerdeki farkındalıklardan biraz daha bahsetmek istiyorum. Şöyle bir örnek vererek bahsedeceğim. Mesela sevilmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz ya da bunu kimse size hissettirmemiş olabilir. İşte buradaki <clears throat> düşünce kalıbını dönüştürmek için profesyonel koçluk, dönüşüm koçluğu 3 prensipte ve değişim koçluğunda belli sorular yöneltiyoruz. İşte bu sorularda tabii kişinin sürecine bağlı, düşüncelerde neden böyle düşündüğüne dair ya da neden bu düşünceye inandığına dair belli farkındalıklar oluşuyor. İşte bu farkındalıkların amacı aslında hem bizim o düşünce kalıbımızı değiştirmek hem de o olasılığa, yani sevilmediğim konusuna bakış açımızı bir sürü farklı şekilde değerlendirebilmek. İşte bu bize neler katıyor? Kalıplaşmış düşünceyi değiştirdiğimizde hem içsel bakış açımıza dönebiliyoruz, yani kalbimize, ve hem de içsel olarak o kalıplaşmış düşünce değişmiş oluyor. Ve bundan sonra ne oluyor? Peki bunun bize yansıması nasıl? Şöyle anlatayım onu da hemen. Biz sevilmediğimiz kalıbı değiştiği için kendimize dönüyoruz, kendi içimize dönüyoruz ve bu bizim tamamen dışımıza da yansıyor, yani görüntümüze de.